Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Mi Band dokunmatik sorunu nasıl çözümlenir, ne yapmam gerekiyor, bunlara yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte video içeriğimize başlayalım. Mi Band akıllı saatinizin ekranını temiz bir silme bezi ile silmeniz gerekiyor. Onun dışında Mi Band'inizi birazcık kapalı tutuyorsunuz. Ardından tekrar çalıştırıyorsunuz. Yani bunları yaptırdığınızda ancak bu dokunmatik sorundan kurtulabilirsiniz. Eğer bunlarda da bir çare yoksa, yani bütün her şey yolu denediniz, dokunmatik hassasiyetinde yine problemler meydana geliyorsa Mi Band'inizi bir yetkili servise götürmek dışında ne yazık ki bir çözüm yöntemi bulunmamakta. Onlar net olarak arıza neyse ve tespitini, çözümünü sizler için gerçekleştirecek. Yani Mi Band'inizin dokunmatiğini tamir edecektir. Çünkü herhangi bir yere düşürdüğünüzde de dokunmatikte bir sorun ortaya çıkabiliyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.